Selim'in kardeşi.
Açıktan fethederek Osmanlı Devleti'ni ele geçirmek istemiştir Kırım Devleti. Ama Osmanlı Devleti bunun farkında bile olmamıştır.
Sen İskenderun'da mı okudun?
Sonradan Evet, İskenderun.
Hangi öğretmen? Tarih öğretmeni peki?
Yok, burada değil. Ben Sivas'ta okudum. yetmişli yıllarda e, gişe rekorları kıran bir İngiliz müzikal grubudur.
Evet.
E, John Lennon grubun solistiydi. Maalesef burada da e, normal gerçek hayatında uygula- uğradığı suikastten öldü bir hayran tarafından.
Hı hı.
Burada da yine aynı şekilde bir hayran tarafından kırılarak öldürüldü yine. Cumartesi günü, ilk açılış günü yetişkin kendisi kırıyor ve yok, bütün kafatası üç parçaya ayrıldı şu an.
Neyi? Kol falan mı kırıyor? Öyle hepsi paramparça olmuyor.
Hani hiçbir şekilde tamir ettiremiyoruz. Tamir ettirsek bile on bin dolara buluyor.
Of.
Burada otuz altı tane heykelimiz var. İstanbul'dan geliyor heykellerimiz şu an. Hepsi Rus, Sovyet Rusya zamanında kalma. Ee, on sekiz Mart tarihinde açıldı. iki ay boyunca burada kalacak. Bütün herkesi de bu sergiye bekleriz. Ayrıca Osmanlı tarihinde birçok tarih kitaplarında sorulan sorular var. Onlara da cevap olabilirler çocuklar.
Selim'in kardeşi.
Açıktan fethederek Osmanlı Devleti'ni ele geçirmek istemiştir Kırım Devleti. Ama Osmanlı Devleti bunun farkında bile olmamıştır.
Sen İskenderun'da mı okudun?
Sonradan Evet, İskenderun.
Hangi öğretmen? Tarih öğretmeni peki?
Yok, burada değil.
Hı.
Ben Sivas'ta okudum.
Hürrem Sultan'da ilk Fotoğraf çektirmiyor musun?
Hürrem Sultan fotoğraf çekebiliyorsun. Şu şekilde önünde durabilirsin.
Şurada dursam ve şöyle çek.
Biliyorsunuz çok pahalı heykeller. Bir kafası bile on bin dolara, yirmi dolara.
Biliyorum, biliyorum. Evet, ne diyelim? Cengiz Han'ın doğrudur.
Cengiz Han bakımından küçük sıska yapılı adlıdır.
Hı.
Zaten Cengiz Han'ın gerçekte boyutu da bir altmış üç veya da bir altmış beş santimetre.
Kısa boylu da hep Moğollar öyle zaten.
Aynen kısa. Dünyada da zaten ilk e, biyolojik savaşı başlatan kişi olarak biliniyor kendisi. Vebalı hastaları bir mancınık yoluyla düşman kalelerini fırlatarak veba salgınını yaymıştır.
Hı. Hı.
Bundan dolayı ama olmaz.
Evet.
Yakıp yağmalayacak bir insan değilim.
Oo.
Sağ olun.
Görmek için, fotoğraf çekmek için. Bugün yayınlar mısınız bunları?